Merhaba arkadaşlar, ben Tayfun Erbilen. E, Prototurk nokta com adresi için hazırladığım bu yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. E, bu videoda curl kütüphanesini e, kullanmaya, öğrenmeye devam ediyoruz. İlk dersimizde e, sonlarına doğru bir indirme işlemi gösterdim sizlere. File put contents fonksiyonunu kullanarak bu işlemi yaptık. Şimdi de curl e, parametrelerinden curl opt file'ı kullanarak nasıl bir indirme işlemi yapabiliriz? E, bu alternatifi göreceğiz sizlerle arkadaşlar. Ve ayrıca e, curl opt timeout'un da timeout e, bunun ne işe yaradığını da yine öğreneceğiz arkadaşlar. Set time limit de aynı iş yapıyor aslında. Curl adında bir değişken oluşturup curl init ile oturumu başlatıyorum. Daha sonra curl close ile ne yapıyorum arkadaşlar? Oturumumu sonlandırıyorum. Curl exec ile çalıştırıyorum. Ve burada e, ne yapacaktım arkadaşlar? Curl set option ile ilk olarak curl parametremi atıyorum. Daha sonra curl opt e, U R L diyorum ve daha sonra ne yapmıştık? Google nokta com'u yazmıştım buraya. Ve curl set opt curl bizi yönlendirdiği için de ne yapmıştık arkadaşlar? Curl opt follow location, gittiği yeri takip etmiştik. Bunu true yapmıştık. Şimdi bu şekilde baktığımız zaman localhost curl, evet, gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntımız yoktu. Şimdi ee, ilk olarak sizlere curl opt timeout'tan bahsedeyim. Out mu? Out herhalde. Bu e, sayfayı talep ettiğimizde e, belli bir zaman geçtikten sonra zaman aşımına uğrarsa bu bir kısır döngüye giriyor. E, bunu zaman aşımını sıfırlamamız gerekiyor. Yani kapatmamız gerekiyor. Sonsuz bir e, sayı olarak belirlersek bir zaman aşımına uğramayacaktır asla. O yüzden bu önemli. Curl set opt, burada curl parametremi giriyorum yine ve burada arkadaşlar curl opt e, timeout out ya da artık neyse sıfır dediğim zaman arkadaşlar bunu e, sonsuz bir sayı olarak girmiş oluyorum. Yani kapatmış oluyorum aslında. Ve e, şimdi bir tane dosya adında değişken oluşturuyorum. Biliyorsunuz dos-, dosya işlemlerimizi temel P H P derslerinde işlerken fopen fonksiyonunu görmüştük sizlere. Bir dosyayı açıp işlem yapmamızı sağladı. Örneğin e, buraya parametre girdiğimde W ile işte dosyayı açıp yazmasını sağlıyordum. Nedir? Logo nokta P N G dosyamı açıp yazmasını sağlayacağım. Şimdi e, buradaki yine logo nokta P N G'nin dosya yolunu alıyorum. Burada Yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Daha sonra yeniliyorum. Talebim ee, ne oldu arkadaşlar? Talebim çalıştı. Şöyle baktığım zaman bir hatam var. Neymiş benim bu hatam? Evet, hatam şu arkadaşlar. Şimdi neyi kullanacağım? Ee, curl opt file fonksiyonunu kullanacağım. Ben onu unuttum. <laughs> Yine curl e, oturumu başta, başta yazıyorum. Daha sonra curl opt file diyorum arkadaşlar ve buraya da bu dosya değişkenimi parametre olarak, bunun değeri olarak atıyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan bu işlemi yaptığım zaman herhangi bir ekran çıktısı yok. Ama burada dosyamızı başarılı bir şekilde sunucuya, kendi sunucumuza kaydettiğini e, görebilirsiniz arkadaşlar. E, bu dersimin de sonuna geldim. Bu dersimde yeni olarak curl opt timeout ve e, curl opt file e, parametrelerinin ne işe yaradığını gördük ve dosya indirme işlemlerinin bir alternatifini de e, bu dersimizde yapmış olduk arkadaşlar. E, bir sonraki e, curl dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar dilerim.